Fred'den transfer sözleri. Fenerbahçe'den ayrılacak mı? Son dakika spor haberi, Fenerbahçe'de göz dolduran bir performans sergileyen Fred, birçok takımın transfer hedefi haline geldi. Özellikle Suudi Arabistan Ligi ekiplerinin peşinden koştuğu Brezilyalı yıldızın son durumu netlik kazandı. Transferin gözdesi konumundaki Fred, geleceği hakkında çarpıcı ifadelerde bulundu. İşte yaşanan gelişmelerin detayları, özellikle Suudi Arabistan Ligi ekiplerinin Fred'i kadroya katma konusunda ısrarı bulunuyor. Sarı lacivertlilerde taraftarın sevgilisi haline gelen deneyimli yıldızın son durumu belli oldu. Transferde önemli talipleri olan Fred, kulüp kaynaklarına samimi açıklamalarda bulundu. Sezon sonunda Suudi Arabistan'a transfer olacağı iddia edilen Fred, bu söylentilere son noktayı koydu. Fenerbahçe'den ayrılmayacak. Akşamın haberine göre, Brezilyalı oyuncu, Türkiye'de ve Fenerbahçe'de mutlu olduğunu dile getirerek Sarı lacivertlilerde kalacağının sinyallerini verdi ve transfer dedikodularına son noktayı koydu. Kesenin ağzı açıldı. İsmail Yüksek Premier Lig'e. Son dakika spor haberi, Fenerbahçe'nin A milli yıldızı İsmail Yüksek, göz dolduran performansıyla dev kulüpleri peşine taktı. Avrupa hayali bulunan 25 yaşındaki oyuncuya İngiltere'den 3 önemli takım talip oldu. Bu takımların transfer için kesenin ağzını açacakları belirtildi. İşte o kulüpler ve yaşanan transfer gelişmesinin detayları. Fenerbahçe'nin yükselen yıldızı İsmail Yüksek, transferin gözdesi konumuna geldi. Avrupa hedefi olan bir isim olan İsmail Yüksek'in yeni adresi İngiltere olabilir. İngiltere Premier Lig'den 3 büyük kulüp, yıldız orta sahanın transferi için devreye girdi. Ada basınına yansıyan haberlere göre, Aston Villa, Newcastle United ve Tottenham, İsmail Yüksek'i kadrosuna katmak istiyor. Bu üç kulüp, yıldız orta saha için yaz aylarında Fenerbahçe'ye teklifte bulunacak. İsmail Yüksek'i transfer etmek isteyen Aston Villa, Newcastle United ve Tottenham'ın kesenin ağzını açması bekleniyor. Haberler Fenerbahçe ve karar verildi. Fenerbahçe'de 3 ayrılık birden. Ve karar verildi. Fenerbahçe'de 3 ayrılık birden. Son dakika spor haberi, Süper Lig'de Galatasaray ile zirve yarışı veren Fenerbahçe'de bir yandan da gelecek sezonun kadro planlaması için yoğun mesai harcanıyor. Kadroda düşünülmeyen isimleri belirleyen Sarı Lacivertliler de 3 oyuncuyla yolların ayrılmasına karar verdi. İşte o isimler Kent adaya dönüyor.
Devre arasında Lazio'ya gitmeyi reddeden Ryan Kent, sezon sonunda adaya dönüyor. Yıldız oyuncuyu Championship'ten bazı takımların istediği belirtildi. Kent'in en büyük taliplerinden birinin de Hull City olduğu vurgulandı. Hull'un Kent'in menajeriyle bir görüşme yaptığı ve bu görüşmenin olumlu geçtiği öğrenildi. Zac'ın sözleşmesi feshedilecek. Sezon başında sözleşme yenilenen ancak gösterdiği performansla büyük eleştiri alan Miha Zac'ın bileti kesiliyor. Sloven oyuncunun menajerini İstanbul'a çağıran yönetim, kulüp bul talimatını verdi. Kulüp bulunamazsa sözleşmesi karşılıklı anlaşılarak feshedilecek. Luan Peres Palmeiras'a. Fenerbahçe'de sakatlığı nedeniyle sezonu kapatan Luan Peres'te sezon sonunda yollar ayrılıyor. Brezilya basınına yansıyan haberlere göre, tecrübeli futbolcuyu Palmeiras istiyor.